Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimdeki değişik kalemleri ve silgileri tanıtacağım. Evet, bu kalemimizin üstünde böyle sallanan bir tane nazar boncuğu var. Bu kalemimiz de onun aynı.
Ben onları çok beğendim ama Sude, ben alabilir miyim bir tanesini? Çünkü böyle tepelerindeki şeyleri de sevdim. Bu parlak elmasa benziyor. Ve kalemin siyah olmasını da sevdim, içinin dışının. Değişikmiş. Bunlar güzelmiş. Evet, diğer kalemimize bakalım.
Bu da böyle mikrofon kalem.
Bunu nereden almıştık?
Bunu Minnoş dükkanından almıştık. İsterseniz bunu oyuncak olarak kullanabilirsiniz. Ben de öyle kullanacağım. Yani kalem olarak da kullanabilirsiniz. Ama elinize ağır gelebilir yazarken.
Evet. Birazcık tapu yüksek.
Burada böyle süslü bir tane, sizin de kalem kutunuzda bulundurabileceğiniz, bunu da Minnoş dükkanından aldık. Böyle bir tane kalemimiz var.
Hı hı.
Bu Pinokyo kalemlerini de İtalya'dan aldık. İtalya'da Pinokyo çok meşhurdur. Yani çizgi filmi çok meşhurdur.
Çünkü İtalyan çizgi filmi Pinokyo. İtalyanlara ait bir çizgi film, evet.
Burada da kız çocukları için, Elsa'yı sevenler için böyle Elsa'lı bir kalem var. Sonra böyle yine süslü, flamingolu, burasına silgi olan bir tane kalemimiz var.
Bunları internetten almıştık. İnternetten sipariş etmiştik. Şimdi sıra galiba uçlu kalemlerimizde. O değişik bir uçlu kalem ama onu bir gösterelim.
Evet. Böyle puantiyeli. Bu böyle takıp şey yapmalı.
Bittiği zaman evet, arkasından bir daha takıyoruz.
Bittiği zaman ucu arkasını takıp yeni uç çıkıyor.
Hı hı.
Burada da böyle yeşil, üstünde beyaz puantiyeli olan, burada bir tane kraliçe tacı var. Burada da incisi var.
Bunu BKM'den mi almıştık?
Böyle bir, evet, böyle bir uçlu kalem.
Evet.
Burada da böyle zürafa var. Benim en sevdiğim hayvan olduğu için burada bunu çok beğendim. Hem rengini de çok beğendiğim için bunu aldım. Bunu da BKM'den almıştık. Sonra yine böyle mavili. Bunu da BKM'den aldık. Böyle bir mavili bir kalemimiz var. Uçlu basmalı.
Sen galiba uçlu kalem seviyorsun Sude.
Evet, uçlu kalemleri sevdiğim için hep uçlu kalem alıyorum.
Neden uçlu kalemleri seviyorsun?
Çünkü kurşun kalemleri açarken zorlanıyorum. Uçlu kalemleri basıp hemen açabiliyoruz.
Bir de galiba sen ince yazıları da seviyorsun. İnce yazmak için de uçlu kalem tercih ediyorsun. Evet. Sonraki kalemini de anlatalım.
Burada da böyle pırlantalar var üstünde.
Hı hı.
Böyle bir yine basmalı 07 uçlu bir tane kalemimiz var.
Güzel.
Burada yine basmalı 07 uçlu. Bunu da BKM'den aldık. Bunu da BKM'den almıştık.
Bu arada Sude'nin en sevdiği renk de mor ve yeşil.
Burada da unicorn ve gökkuşaklı bir tane kalemimiz var.
Evet. O da uçlu.
Evet, söyledim.
07.
Burada ben bunu harf kırtasiyeden aldım. Çok seviyorum. Tabii o yazılarda okulda çok kullanamıyorum bunu. Çünkü öğretmenlerim izin vermiyor öyle kullanmamıza.
Tükenmezi. Hı hı. Onu bir gösterelim mi onun renklerini?
Burada siyah renk var. Sonra burada mavi rengi var.
Mesela bir çizelim mi şuraya?
Evet. Mesela önce turuncuyu gösterelim. Turuncu rengi şöyle. Şöyle gösterelim.
Turuncu rengi birazcık bozulmuş. Evet, maviye bakalım.
Evet. Çünkü eskiden almıştık bunu. Bu kırmızı rengi.
Evet.
Bu yeşil rengi.
Sen yap, sonra bakarız. Evet.
Mavi rengi. Bu biraz koyu, yani lacivert renk.
Orada mor gördüm. Mor yok mu?
Mor, pembe gibi.
Mor da çizmiyor. Pembe gibi. O yüzden görünmüyor. Evet.
Burada da siyah var böyle.
Son bir tane daha kalem görüyorum. Orada beyaz.
Evet, burada böyle squishy kalem ama yine tükenmez böyle kalem.
Bunu nereden almıştın?
Bunu da minnoş dükkandan aldım. Öyle bir kalem.
Bir gün Minnoş dükkana gidip bence bir çekim yapalım. Arkadaşlara da gösterelim Minnoş dükkanı. Kalemlerden de bir iki tane kalemi bence bir deneyelim. Taht kurşun kalemi de bir mesela sen bir Sude yaz, bir de uçlu kalemlerle yaz. Bir de şu kalemle yazıların nasıl farklı olduğunu da bir görelim.
Bu böyle yazıyor. Gayet güzel yazıyor.
Evet, bir de kurşun kalem ve uçlu kalemle de yazalım. Hem bu yazıları, silgileri de bunları sileriz. Ne kadar güzel silip silmediğini de silgileri gösteririz. Bir de uçlu kalemle yazalım. Tabi aslında uçlu kalemlerde ucun güzelliği önemli. Hangi marka uç kullandığımız önemli.
Evet.
Şimdi sıra silgilerimize geçelim. Sude böyle değişik silgiler, aslında burada olmayan daha bir sürü bizim aldığımız değişik silgi vardı. Bunu da istersen paketimizi bir açalım. Ama o silgilerin hepsini genelde kaybediyor. Mesela bu bir setti. Bunun içinde başka da vardı. Bu ne deniyordu buna?
Kayboldu.
Mikroskop.
Ama kayboldu.
Ama mikroskopun geri kalan yerleri maalesef kaybolmuş. Hamburger silgiler falan almıştık ama bunlar Sude'de çok kısa sürede kayboluyor.
Burada da öyle tavşan silgimiz var.
Hı hı. Onları bir çıkaralım paketinden.
Bunları Minnoş dükkanından mı almıştık?
Evet. Tabii Minnoş dükkanının artık yeri değişti. Aslında
Bundan birkaç taneydi. Bu aslında bunların dördü bir pakette.
evet ama biz bunu içine koyduk.
Evet. Bundan da 4 tane bir pakette vardı. Onu da öyle paketle almıştık sanki ama geri kalanları kaybolmuş. <laughs> Evet.
Aslında Minnoş dükkan küçük bir yerde ama şimdi başka yere taşıdıkları için kocaman bir yer oldu.
Evet, Sude bayıldı oraya. Şimdi bir tane tavşanlının biriyle bir deneyelim.
Deneyelim.
Evet. Fena değil.
Gayet güzel siliyor.
Evet, güzel. Bir de şu unicorn ile dener misin? Güzel siliyor mu? Fena değil yani.
Yani fena değil ama biraz kötü.
Hı hı. Şimdi bunların geçelim. Şimdi bize bir de şey yapar mısın? Birkaç tane daha yazı yaz istersen değişik kalemlerle. Diğer silgileri yapabilmemiz için.
Tamam.
Bu arada Sude'nin yazısını görüyorsunuz. Mesela bu hiç güzel yazmıyormuş, değil mi?
Aa, evet, hiç güzel yazmıyormuş. Mesela bu da aynı mı onunla?
Ona da bakalım.
Bu aynı değil.
Bak bu aynı değil, bu daha güzel. Bunun gerçekten bu kalemin bir güzel yazısı var. Şu el salıyla şeyi de deneyelim mi bir? Nasıl onlardaki? Kömür siyahı olunca daha güzel oluyor.
Bence de.
Bu da güzelmiş. Şimdi burada şunu da istersen. Aslında Sude bunu silgi olarak almamıştı ama silmiş sonra kullanmış. Bunu en sevdiği neydi? Neler için almıştın sen anlat.
Minnişler için ve Barbie'ler için almıştım.
Bunları kitap ve defter yaparım, kalem yaparım diye almıştı ama
Burada böyle matematik defteri var. Burasının üstünde böyle 1, 2, 3 yazıyor. Burada da bir unicorn var. Nasıl siliyor ona da bakalım. Güzel siliyor.
aslında güzel siliyormuş, evet. Orada bir de kalemi var.
Kalemine de bakalım.
Sanki kalem biraz yamuluyor, çok güzel silmiyor.
Evet.
Evet, şimdi
Esnek olduğu için biraz kötü siliyor.
evet. Şimdi şu da bir makyaj. Sude'den bundan aslında bir iki taneydi. Bu yeni aldığımız ama evet, onu da açalım.
Böyle göstereyim.
Bu da makyaj malzemeleri şeyi. Bunun istersen bir gövdesiyle silelim. Bu arada biz silelim gövdesiyle. Bakalım nasıl siliyor. Yani güzel, fena değil.
Ver. Bir de bununla deneyelim.
Bence evet, ona gerek yok.
Bu biraz kötü siliyor.
Bunu da evet geçelim. Bir de bu sağlık grubu, bundan birkaç çeşit daha vardı. Bu da bir paket içinde sizi götüreceğiz. BKM ve Minnoş dükkanında da video çekelim Sude. Bu değişiklikleri gösterelim, değişik şeyleri. Bir tane de bununla istersen sil.
Böyle.
Bu da güzel siliyor.
Evet.
Bir de bunu da deneyelim. Bunlar güzel siliyor.
Evet.
Bir de
Bu kalem de kalemin kafasına takılabiliyordu.
evet, bu da böyle kalemin kafasına takılabilen böyle unicorn bir kalem. Bunu nasıl siliyormuş ona da bakalım. Güzel siliyor.
Fena değil. Evet. Bir de o şunları bunu yeni aldık.
Şöyle. Evet, aslında onu yeni aldık.
Öğretmeni Sude'nin, şimdi Sude ile birlikte ben çalışırken ona derslerini yaptıran Habibe ablası bunun çok daha güzel sildiğini söyleyip böyle bir silgi istemişti. Onu bir paketini açalım mı?
Açalım.
Bakalım gerçekten o Habibe ablamızın dediği gibi güzel siliyor muymuş? Yardımcı olayım mı sana?
Açtım.
Açtın mı? Tamam, süper.
Hemen deneyelim.
Evet.
İsterseniz bir daha bir daha yazabilirim. Şöyle.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi bu silgi daha güzelmiş diğerlerinden. Şimdi Sude BKM'de şu an hem indirimde, siz de alabilirsiniz. Tanesi 1 liraydı. Barbie ve minişleri için.
Böyle kitapçıklar var. Hem de kokulu. Kokuyorlar böyle de böyle. Bu eskiden aldığımız. Bunlar da annemin yeni aldıkları. Çok güzel de kokuyorlar hem. Kullanabilirsiniz minişler ve Barbie'ler için. Tabii başka bebekleriniz varsa onlar için de kullanabilirsiniz. Bir de burada böyle üstüne Nokia yazan bir tane silgimiz var. Hemen onu da deneyelim.
Evet, onu da silelim ve videomuzu artık bitirelim.
Yine başka bir gün yine görüşürüz. Bay bay.
İyi günler.